Bergamalı kardeşlerim. Yine yangın çıkmış. Yığmatepe'nin yanında. Tepeyi de sarıyor. Rüzgar da bizim bu şey tarafından esiyor. Kınık istikametinden. Gerçekten insanın yüreği yanıyor. Hem o kadar canlı yanıyor. Şuraya bak. Sağ olsun halkımız da destek oluyor. Şuraya bak. Yangın tepeyi sardı şu anda. Tepeye gidiyor artık. Otlar da kuru tabi. Allah'ım yarabbim. Görüyorsunuz Bergamalı kardeşlerim. Yangın şu anda tepeyi yarısını sardı. Rüzgar da etki yapıyor çünkü. Rüzgar ne kadar üfürüyor görüyorsunuz. Bugün de böyle rüzgarın tam buradan esmesi. Bak tepe yanıyor karşısı. Evet Bergamalı kardeşlerim. Görüyorsunuz. Yangın yanıyor. Gerçi itfaiyeler de var ama ne kadar olacak? Tepeyi şu anda yangın yarısına sardı. Görüyorsunuz Bergamalı kardeşlerim. Şimdi otların kuru olması, bir de rüzgarın etkisi. Görüyorsunuz bak, karşılar yanıyor şu anda. Evet, Yığmatepe'nin dibinde zaten zeytinlik var yani. Rüzgar da çok esiyor şu anda. Görüyorsunuz bak, halkımız da destek oluyorlar. Hortum çekmişler evlerde. Allah yardımcıları olsun. Görüyorsunuz Bergamalı kardeşlerim. İşte yanıyor vatanımızın tepeleri, toprakları. Görüyorsunuz bak. Çünkü rüzgar bak tam karşıya da bak sardı. Tepede bak. Sağ olsun itfaiyeler de geliyor. Kardeşlerimiz canla başla çalışıyorlar. Sağ olsunlar. Ama tepeyi sardı ateş. Çünkü rüzgarın etkisi çok kuvvetli. Evet. Şu an bak tepede görüyorsunuz. Yangın devam ediyor. Evet Bergamalı kardeşlerim. Bak şu an tam tepeye yangın çıktı. Hani tepenin artık dediğim gibi üçte birini yangın sardı yani. Bu taraftan yani. Öbür tarafı duruyor gerçi de. Yani onda ikisi yangın sardı. Evet Bergamalı kardeşlerim. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Üzülüyorum, hayvanlar yanıyor, ağaçlar yanıyor. Neyse görüşürüz Bergamalı kardeşlerim.